Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Allahu ya Mu'in. Şimdi kıymetli dostlar, bu babı Ramuzül Ahadis'te min, min bahsini size okumayı çok istiyordum. Tabii şimdi buna vaktim de yok, zamanım da yok. Bu ara günlerim biraz yoğun geçiyor. Bazı sözler verip yapamıyorum. Yalancı çıkıyorum vesaire. Ama buradan birkaç tane inşallah faziletli ameller babında size okuyacağım inşallah. Allah hepimizi amele muvaffak eylesin. Efendi Hazretlerimizin muteber kitaplarından Ramuzül Ahadis. Bakın Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Men kâle razîtu billahi rabbe ve bil islami dina ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme rasulen ve nebiyya derse vecebet lehul cenneh, cennet ona vacip olur. Arkadaşlar bilmiyorum, ben bunu ezan duasının peşine ekliyorum. Siz de ekliyorsunuz mu? Ekleyin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmmeh ve salatil kâimeh ati seyyidina Muhammedin vesilete vel fazilete ve derecetel rafi'atel âliye ve ba'athhu makamen mahmuden illezî va'atteh inneke lâ tuhliful mi'ad. Radîtu billahi rabba ve bil islami dina ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme rasulen ve nebiyya. İşte bu şekilde okuyorum. Siz de inşallah bunu böyle okumaya gayret edin. Zira bakın, ezan duasını oku- okuyana Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati vacip oluyor. Bunu okuyan da dehalel cennet, cennete girer. Yani bu ne demek? Bunları işleyen insanlar cennet ameli işleyen insanlardır. Yani bunu yapan adam cennetliklerin amellerinin tamamını işleyebilmeye muvaffak olabilen insanlardır. Allah Allah'ım hepimizi muvaffak eylesin bu amellere. Amin. Evet. Men kâle hîne yumsi bismillahillezî lâ yudurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis semâ ve huves semî'ul alîm. Selâse merratin. Kim sabah ve akşam bunu üç defa söylerse Bismillahi hayril esmâ Bismillahillezî lâ yudurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis semâ ve huves semî'ul alîm lem yusibhu, ona isabet etmez fucatü belâin hatta yumsiye. Ta akşam olana kadar ona ansızın bir bela başına gelmez. Bu çok mühim. Bununla ilgili çok rivayetler görmüşüm ben. Ee, yani bunu ihmal etmeyin derim. Biz bunu sabah akşam okuyoruz. Siz de inşallah ihmal etmeyin ve bizim yine ihmal etmediğimiz dualardan birisi de budur. Men kâle izâ harece min beytihi Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah.
Bu kadarcıkın. Bismillahi tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bu kadar derse yukalu lehu, ona denilir ki, nida edilir. Küfite ve vukite ve tenahha anhu şeytan. Bu sana yetti. Bu sana kafi olundun sen. Sen muhafaza altına alındın, korunuyorsun ve şeytan bundan uzaklaşır buyuruluyor. O yüzden evinden çıkarken bunu okuyun ve evinizi Allah'a ısmarlayın. Ben hep bunu söylerim. Arabamı, evimi yani böyle ve üfevvidu emri ilallah ve üfevvidu mali ilallah diye böyle okurum bunları. Allah'ım sana emanet ettim derim. Bu çok mühim bir şey. Allah'a emanet etmek. Evet. Bunu inşallah Allah bana bunun amele muvaffak kılsın, beni sizi de. Bu çok mühim bir amel zira. Men kâle fî külli yemin. Kim her gün derse, ne derse miyete merratin. Yüz defa, her gün yüz defa derse La ilahe illallahul melikül hakkul mubin derse, evet, kâne lehu emanen minel fakri. Bu kimse fakirlikten emin olur. Kabir vahşetinden emin olur. Ve steclebe bihel gına. Bu zenginliği celbeder, çeker. Ve stakra'a biha babel cenne ve cennetin kapısını çalar. Bu o kadar mühim bir zikir. Dünyalığına da yetiyor. Kabrinde de yetiyor. Cennetine de yetiyor. Kim günde yüz defa bunu söyleyecek işte. La ilahe illallahul melikül hakkul mubin. Bu kadar mühim. Allah hepinizi, hepimizi amele muvaffak eylesin, sizi de beni de. Günlük bir insan bunu yüz defa çok rahat söyler. Ve bizim sabah akşam okuduğumuz, Efendi Hazretlerimizin de okuduğu, hiç terk etmediği, talebelerimizin de terk etmediği, üstüne durmuş olduğumuz en önemli dualardan birisi. Bakın hakkında hadis-i şerif var. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki men kâle fî külli yemin hîne yusbihu ve hîne yumsi. Kim sabah ve akşam olduğunda sabahleyin yedi, akşamleyin yedi defa derse, ne derse? Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bunu söylerse ne kadar? Seb'a merratin, yedi defa söylerse kefahullahu teala ma ehemmehu min emri dünya vel ahire. Allah onun hem dünya hem ahiret en mühim işlerine kafi olur. Yeter buyuruyor. Hatta bak ne diyor? Sadikan biha ev kâziben. Bir adam bunu söylerken yalancı da olsa doğru da olsa buyuruyor. Bu o kadar tesirli mühim bir dua işte. Sabah namazından sonra yedi defa, akşam namazından sonra yedi defa. Ne diyoruz? Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim.
Bakın bunu öyle bir tevafuk oldu ki bugün bizim medreseden arkadaşlar da bunu paylaşmışlar. Taaccübüme de gitti. Ben mesela yatağa yatarken okuduğum duaları okuyayım, söyleyeyim size. Bismike Rabbi vada'tu cembi ve bike erfa'uhu ve in emsekte nefsi ferhamha ve in erselteha fahfazha bima tahfizu bihi ibadike salihin. Bir de ne okuyorum? Allahümme eslemtu vecihi ileyk ve fevvadtu emri ileyk ve elce'tu zahri ileyk ragbeten ve rahbeten ileyk la melce ve la menca minke illa ileyk. Allahümme amentu bi kitabikellezî enzelte ve bi nebiyyikellezî erselte. Bu iki duayı ben yatarken okurum. Ee, kalktığımızda da ne diyoruz? Elhamdülillahillezî ahyana ba'dema ematena ve ileyhin nuşur. Bunlar sünnet olan dualar. Bunlar çok önemli dualar ama bunu bilmiyordum. İnşallah bunu bugün niyet ettim bunu da. Bunu size okuyayım. Men kâle hîne yevi ilâ firâşihi. Kim akşamleyin yatağına geldiği zaman Estağfirullahillezî la ilahe illâhu el hayyel kayyûme ve tûbü ileyh. Bu kadar. Kim yatacağı zaman bunu üç kere söylerse Estağfirullahillezî la ilahe illâhu el hayyel kayyûme ve tûbü ileyh. Kaç kere söylüyoruz biliyor musunuz mu? Selâse merratin. Üç defa söylüyoruz. Evet. Gaferallahu lehu zunûbehu. Allah bunun günahlarını bağışlar. Ve inkânet misle zebedil bahri. Denizlerin köpüğü kadar günahı bile olsa Allah bunu bağışlar. Ve inkânet adede veraki şeceri. Ağaçların yaprakları kadar günahı olsa Allah bağışlar. Kum taneleri kadar, sahillerdeki kum taneleri, denizlerdeki kum tanesi kadar günahı olsa da bağışlar. Ve inkânet adede eyyâmit dünya. Dünyanın günleri adedince ne kadar var Allah biliyor. Daha ne kadar olacak Allah biliyor. Kim işte bunu söylerse yatmadan önce üç defa bu kadar günahları da olsa Allah bağışlar. Ben inşallah buna niyet ettim. Siz de niyet edin arkadaşlar. Bak bunu ediyorsunuz mu bilmiyorum. Ben bunu dua ediyorum. Ben bu dualarım da var. Nedir o? Men kâle Allahümme a'inni ala edâi şükrike ve zikrike ve husni ibadetik. Tabi biz, ben bunu böyle yapmıyorum. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ya Rabbi, Allahümme ey Allah'ım, a'inni bana yardım et. Ala zikrike senin zikrin üzerine ve şükrike senin nimetlerine şükrün ve husni ibadetik ve güzel ibadetlerine, ibadetleri güzel yapmam üzerine bana yardım et diye. Burada ama farklı almış. Allahümme a'inni ala edâi şükrike ve zikrike ve husni ibadetik. Bu da olur diye düşünüyorum ben. Bizim okumuş olduğumuz. Bu da olur diye düşünüyorum. Bize yeter inşallah biiznillah.
Bir de arkadaşlar size şunu da söyleyeceğim. Sabah akşam bilmiyorum bu Seyyidül İstiğfar'ı okuyorsunuz mu? Yani ehlullah o kadar bu mevzunun üzerine düşüyorlar ki akşam namazından hemen sonra mesela Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dediğinde hemen Seyyidül İstiğfar'ı okuyorlar. Sabah da böyle, akşam da böyle. Akşam namazını kılıp selam verdiğinde böyle, sabah namazını kılıp selam verdiğinde bunu okuyorlar. Seyyidül İstiğfar'ı. Bakın okuyalım bunu. Nedir Seyyidül İstiğfar? Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ente bi rahmetike ya erhamer rahimin. Seyyidül İstiğfar. Kim bunu okursa, evet, kim bunu okursa, mesela diyelim ki femate min yevmihi ev min leyletihi, gündüz okudu o günde, gece okudu o günün gecesinde ölecek olsa dahalel cennet, cennete gider. Bunun hakkında başka hadis-i şerifler de var. Şehitlerle beraber vesaire diye. Yani hayatımızdan çıkarılmaması gereken sabah akşam en önemli istiğfarlardan. O yüzden seyyidül istiğfar denmiş. Efendilerin, yani istiğfarların efendisi. Yani insanın aklına şaşılır. Bunu terk edenin aklına şaşılır. Bilmeyenin aklına şaşılır yani. Evet. Başka böyle buradan böyle faziletli amellere dair benim de acizane yapmış olduğum, az önce okumuş olduğum Musa Aleyhisselam'ın zikriydi. O İmam-ı Suyuti'nin Sihamül İsabe'de geçen bir hadis-i şerifti. Allahümme ente halakteni ve ente tehdini ve ente tud'imuni ve ente teskini ve ente tumituni ve ente tuhyini. Bu kadar. Bunu sabah akşam bilmiyorum. Yedi defa söylüyorsunuz mu veya üç defa veya dualarınızın arkasında. Ben bunu öğrendiğim günden beri okumaya gayret ediyorum biiznillah. Siz de bunu okuyun inşallah. Bak şimdi. Genelde kadınları bilmiyorum ama vardır, şeytan erkeğiyle de uğraşıyor, kadınıyla da. Abi bu buz gibi olmuş. Neyse bu şurada kalsın. Burası öyle serin, öyle serin, öyle, <laughs> ne serini, soğuk. Burası zaten öyle bir soğuk ki dondum, dondum. Çocuğun aklına uyduk, geldik buraya. Bakın şimdi erkeğiyle de kadınıyla da şeytan uğraşıyor, tamam mı? Okuyan okur, okumayan okumaz. Kadınlar evdeyiz diye, işimiz var diye hemen okumadan kalkar. Erkekler de camide bazıları var öyle. Selam veriyor, hemen kalkıyor gidiyor. Tesbihe falan kalmıyorlar, yanlış yapıyorlar. Ayetel Kürsi okumuyorlar. Bir de nice insanlar var Ayetel Kürsi'yi bilmiyorlar. Allah Allah Allah.
Ne diyeyim? Bak, men kara ayetel kürsi. Kim ayetel kürsiyi okursa dübüre külli salatin mektubetin, her farz namazdan sonra bir kere ayetel kürsiyi okuyan, bu adamın onu okudu ya, öğlenleyin okudu ikindiye kadar. Öğlenleyin okudu ya, ikindiye kadar eğer bu kişiye bir ölüm gelecek olsa direkt cennetlik. Yani bunu okuyan kişinin cennete girmesine tek bir mani var, o da ölümdü buyuruyor bak hadis-i şerifte. Yani bu o kadar mühim ki Osmanlı ecdadımız bunu bak ne güzel bizim camilerimizde bu yıllardır o kadar ehemmiyetine binaen okunuyor. Arkadaşlar dua yapıyoruz, tesbih çekiyoruz. Değil mi? Evet. Arkadaşlar bir de şunu okuyacağım size. Men kara külle leyletin izâ vak'atil vakıa. Kim her gece Vakıa suresi okursa, izâ vak'atil vakıa. Tamam mı? Kim Vakıa suresi okursa, lem yusibhu fakrun ebeda. Asla bu kimseye fakirlik isabet etmez. Okumaya devam edene. Ve men kara, o yüzden bunu okuyalım inşallah akşam namazından sonra. Vakıa suresini ihmal etmeyin. Uzun da değil zaten. Ve men kara külle leyletin la uqsimu bi yevmil kıyame ve la uqsimu bin nefsil levvame. Kim yine her akşam Kıyamet suresini okursa. Evet. Lakiyallâhe yevmel kıyameti. Allah'a yarın kıyamet gününde bu kişi nasıl ulaşır biliyor musunuz mu? Ve vechuhu kel kameri leyletel bedri. Böyle aha benim şimdi karşımda dolunay var. Mesela şimdi bakıyorum. Böyle pasparlak hali. İşte kıyamet günü Allah'a yüzü öyle nurlu öyle nurlu kavuşur ki sanki yani ayın on üç, on dört, on beşinde dolunay nasılsa yüzü öyle aydınlık olarak. Bu iki sureyi unutmayalım. Birincisi Vakıa suresi, ikincisi La uqsimu bi yevmil kıyame. La uqsimu bi yevmil kıyame. Tamam mı inşallah? Evet. Şurayı da okuyayım gideyim yoksa ben burada donarım diye. Şurada bir iki amel daha var. Onu da inşallah size söyleyelim. Bununla amel edelim. Bakayım neredeydi? Evet. Şimdi abdestten sonra yapıyorsunuz mu bilmiyorum arkadaşlar. Ben medreseye ilk girdim. Bunlar alıştığımız, daha talebeliğimizden bir alıştığımız ameller. Nedir? Siz de inşallah abdestten sonra kesinlikle bunu ihmal etmeyin. Bakın hakkında hadis-i şerif var. Resulullah Efendimiz buyurdu ki men kara fi Eseri vuduihi inna enzelnahu fi leyletil kadr. Kim abdestten sonra bir kere Kadir suresi okursa merraten vahideten, bir kere okursa kâne mine sıddıkîn, bu sıddıklardan olur. Sıddıklardan yazılır. Onlarla beraber haşrolur. Ve men karaha merrateyni, kim abdestten sonra iki kere okursa Kadir suresini kütübe fi divani şüheda, bu şehitler divanına yazılır. Şehitlerden yazılır. Onlarla beraber haşrolur. Ve men karaha selâsen, kim üç kere okursa abdestten sonra haşerehullahu mahşerel enbiya, Allah bunu enbiyalarla, peygamberlerle haşreder. Abdestten sonra bunu bir kere okuyana bu, iki kere okuyana bu, üç kere okuyana bu. Biz üç kere okuyoruz. Allah hepsine dahil eylesin, amele muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm fi emanillah.